Zaman başlayabiliriz. Evet. Başarılar. Arkadaşlar 100 adet 1 kilogram eti beyefendinin önüne vermiş bulunmaktayız. Evet, şu araya bir sıkışayım. Evet, sıkıştım. Sonunda. Değerli misafirler, 50 dakika boyunca beyefendiyle masadayız. Evet, masada olduğumuz sürece de beyefendi kalkamıyor. Biliyorsunuz yarışmanın prosedürü, kuralı 50 dakika boyunca masada kalmak. Tabi bu arada ayağa kalkabilir, oturabilir. Bundan yana problem yok. Evet, Neri Türkal demiş sabah sabah. Ne var yani sabah sabah efendim? Millet git doğuda sabah 5'te et diyor ya. Sabah sabah diyor bir de. Ha, bu arada arkadaşlar öğlene giriyoruz, haberiniz olsun. Bazı arkadaşlar belki daha uyanamamış olabilir yani. Tabii biz sabah 7'de 8'de uyandığımız için. Abim. Süper. İyisin iyi. Az önce ablaya laf ediyordun ama gömüyorsun.
Allah'tan sevmiyorum.
Yani ya sevseydin bizim vay halimize. Evet arkadaşlar lütfen bol bol ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Paylaşıyorduk. Evet, paylaşalım. Evet bu arada. Evet, bugün bir misafirimiz var. Evet, kendisi TikTok fenomeni. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, kendisi bir TikTok fenomeni ve bugün yayınını hem Instagram hem Facebook hem de TikTok'ta yapacağız. Yayında olacak. Mutlaka izleyin bugün. Gün içerisinde olacak. 1-2 saat içerisinde, tam bir süresi belli değil. Bakalım kaç kilosun?
55.
55 kilo. Eyvah. 55 arkadaşlar. Bakalım. Evet. Asena Simayince demiş ki kuşbaşı değil mi o? Kuşbaşından daha küçük arkadaşlar. Daha ufak. Bak bu kadar. Yok bu kadar. Bu kadar. Daha küçük. Evet, ismi neymiş fenomen hanımefendinin demişler.
Maysa.
Maysa.
Maysa Official.
Maysa Official. Kendisi Türkmenistanlı.
Evet.
Maysa.
Maysa bugün bizim ecelimizi getirmezse iyi. Vallahi 55 kiloymuş.
Güzelmiş fenomen. Teşekkür ettik. Ne eti o? Ne eti bu?
Dana eti.
Dana eti.
Hı hı.
55 ise yapar ya.
Cevaplayabilirsin bu arada. Evet, her isteyen yapabilir. Sağlık sorunu olmayan herkes katılabilir arkadaşlar.
Kaç tane yemesi lazım?
En az 270 tane yemesi lazım.
Yakından çekin biraz diyor.
Hemen efendim. Evet, kameranın arka yüzünü çektiğimiz için o yüzden uzaklaştı biraz. Şöyle yapalım. Ya da daha yakın yapalım. Şöyle. Bir de şöyle. Evet arkadaşlar, daha yakın çekim yapalım size. Tamam, şunları al ya. Bir tanesini ver.
Lavaş yemek, salata yemek zorunlu mu abi?
Evet, zorunlu abi. Bir ayran, bir salata, bir de lavaş yemek zorunlu. Zorla yiyecek.
270 yiyene ödül var mı?
2000 TL minimum. Alparslan Savaş selamlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar paylaşalım lütfen.
Et yumuşak mı sert mi?
Cevabını abi versin.
Yumuşak diyor abimiz. Ben yerim 280 tane diyor. Esra.
Esra bacım yersin. Kadınsan yersin. Kadınlarla iddiaya girmiyoruz.
Biz kadınlar yeriz.
Evet.
Kazanırız. Kaybetmeyiz.
İsmail Fadime Uysal teşekkürler. Efendim hepinize selamlar. Hepinize merhabalar.
Gerçekten canım çekti be abi. Benim de canım çekmişti, o yüzden geldim. <laughs>
Yani diyor ki canı çeken gelsin.
Evet.
Söylemeyin, gelin. Canım istedi ama Adana'dayım. Kardeşim daha ne olsun? Etin baş kentindesin.
Ben 400 yerim diyor.
Mahmut ilave.
Hmm.
25. Aynı pişkinlikte mi olsun? İyi değil mi? Tamam. Kim demiş o 400 yerim? Ya Ziya.
Ramazan diyor.
Ya Ramazan.
<laughs>
Sabah sabah. Emre Atalay aleyküm selam, hoş geldiniz.
Çok güzel gözüküyor. Aynen öyle. Kokusu çok güzel. Tadı da çok güzel.
Kızılkan kardeşim aşağıda numaralarımız mevcut. Evet.
Kaç dakika diyorum?
Bu numaranın WhatsApp'ına yazabilirsiniz. Erkeklerde süre 50 dakika.
Kadınlarda 45 dakika.
Evet, Asena demiş Adana'ya şube açılırsa iflas edebilirler. Allah korusun efendim. Adana'dan sonrasına şube açmıyoruz.
Yemeyene ceza var mı veya ücret?
Evet, 650 yarışmanın giriş ücreti bedeli var arkadaşlar. Erkeklerde.
<laughs> Evet, 35 bin için 380 tane. Sena Gülnihal. 380 adet yemesi lazım 35 bin. Nisan Şahin. Şu anda yerimiz Denizli'de. Denizli dışında başka bir yerimiz yok. Evet, Betül demiş neden erkeklerde 50, kadınlarda 45? Çünkü kadınlarda baraj sayısı 200, erkeklerde 270. O yüzden arkadaşlar. Evet, Asena Simayınca demiş. Zaten ben Adanalıyım. Efendim kış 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 lütfen. Ya bak Adana deyince elim ayağım titriyor. Bak bak. Bak görüyorsun bak.
<laughs> Kaç tane yedi bu abi?
Daha yemedi. 100 taneye doğru gidiyor arkadaşlar. Daha devam ediyor.
Evet.
Tabaktaki biterse 100.
Başka şehirde açmayı düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyoruz arkadaşlar. Başka şehirlerde de ama zamanı var. En doğru zamanı bekliyoruz. <clears throat> Nasipse. Sabrican Adana'dan selam demiş. Selamlar. Arkadaşlar işimiz şaka espri bu arada. Evet, ülkemizin her tarafı bizim için çok kıymetli ve değerli.
Bayanlarda 35.000 için kaç tane yeniliyor?
370 adet yeniliyor.
<laughs> Ne diyor? Öyle yazılmış ama yeniliyor. <laughs>
Evet.
Hiç kazanan oldu mu diyor. Evet oldu.
Evet arkadaşlar, çok yarışan oldu. Çok kazanan da oldu. Evet, fazla değil. Bir hafta 10 gün öncesi Şayka Hanım vardı. Ankara'dan misafirimiz 13.000 TL ödül almıştı.
Zayıflar daha çok yiyor sanırım. Sanıyorum.
Evet. Aha bir de burada.
<laughs>
Birazdan göreceğiz.
O kadın kim? Ben. <laughs> Maysa.
Evet, o kadın Maysa arkadaşlar. Biraz önce göstermiştim. Maysa şöyle bir tanıt kendini.
Merhaba.
Evet, tanıt. Nereden geliyorsun? Ne yapacaksın bugün?
Ben Türkmenistanlıyım. İstanbul'dan geldim. Ta kokusunu aldım geldim. <laughs>
Evet, dumanını İstanbul'a gönderdik Maysa'ya.
Evet.
Maysa bugün bu arada TikTok fenomeni kendisi arkadaşlar.
Yani çok fenomen sayılmaz ama.
Ya tamam, bütün büyüyü bozdun ya. Ne güzel seni.
Evet arkadaşlar.
Mahmut ilave.
Maşallah. Teşekkür ederim.
Evet, şöyle yarışmacıya dönelim biraz. Evet arkadaşlar, ilavesi gelecek şimdi. 100 tanesi bitiyor. Tabakta bu arada 1 kilo et vardı.
Bu kız yer diyor. <laughs> Bakalım. Arkadaşlar yayın paylaşalım bu arada.
Evet. Aysa bir zahmet. Yayını da paylaştır yani.
Yemez ama zorlar Maysa diyor. Ben Koç burcuyum arkadaşlar. Sizce nasıl inatçıyım acaba? Bana herkes yemezsin dediler.
Evet, yüzünü görelim demiş hanımefendi. Facebook'tan da seni görmek istiyorlar. Evet şöyle.
Merhaba. Nasılsınız arkadaşlar?
Arkadaşlar Maysa'nın bugün yayını olacak. TikTok'ta yapacağız. Facebook'ta olacak. Instagram'da olacak.
Evet.
Evet, konuşan kim diye sordunuz. Hanımefendinin sesiydi. Arka dış ses. Evet, yeniliyor diyen oydu.
Yiyemez diyor. Ben mi?
Arkadaşlar 55 kilo bu arada. Hiç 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 belli olmaz. Biliyorsunuz bu kilolarda olanlar genelde yarışmayı kırıyorlar.
<laughs> Yiyebilir misiniz? Evet. Görürsünüz. Sen hükmedersin Maysa, burcun gereği yersin, inat edersin. Ben inatçıyım. Çok inatçıyım bir de.
Ergün 1903. Hayır kardeşim, sadece yarışmanın ücreti var. Başka bir ücreti yok.
Evet Yusuf Bey, 25 ilave.
Evet, verelim beyefendiye. Abi bu arada süreni hatırlatalım. 11,5 dakika geride kaldı. 11,5 dakikanı şu anda geride bıraktık.
Poz veriyor diyor. <laughs> Az önce ben mi? Bana mı diyor?
Şöyle yaptın ya.
Ha. <laughs>
Evet sayın arkadaşlar, 25 adet daha geldi. 125 oldu. Evet 125. 1 kilo 250 gram.
Yolum düşerse mutlaka geleceğim. Bekleriz.
Evet Mert Özal demiş, müthiş bir lezzet. Gerçekten herkese tavsiye ediyorum bu lezzetli tatmaya. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. Evet, Tolga Aydın işlerimizden sonra sıra bende demiş. Evet ciğerim her zaman biliyorsun. Problem yok. Her daim. <clears throat> Öyle kafayı sallama, olacak bu iş. Bak abla arkamızda. Haberin olsun. Vallahi seni onu adaletine bırakıyorum.
Vallahi neyin adaletini bırakırsın da.
<laughs> Ama zor göründüğü gibi değil, değil mi? Hı?
Ne kadar.
Evet, et yarışması arkadaşlar haliyle.
Salata ve ekmek olmazsa olur mu?
Emre Atalay buyur kardeşim. Evet arkadaşlar, salata, ekmek, ayran mecburi. Yemek zorundasınız. Evet, Mahmut Bilgiç.
Yeni başlayayım gidersin.
Arada ekmekten yedirim, bastırır. Evet arkadaşlar, birçok kişi ekmeğin, salatanın kötü bir etken olduğunu düşünür ama yarışmada gerçekten değil. Evet, bastırıyor arkadaşlar. Her zaman bulantı olan mideyi bastırır. Evet, Arzu Görgülü teşekkürler efendim. Evet, Emre Atalay inşallah bekleriz.
Yiyen helal olsun.
Aynen.
Gerçekten helal olsun.
Yiyen gerçekten o parayı hak etmiş değil mi abi?
Aynen öyle.
Evet, ben de öyle diyorum. Gerçekten bu sayılara gelip o parayı anaların ak sütü gibi helaldir yani. Hak ediyorlar.
Aynen öyle.
Devamı tamam mı? Tamam mı diyoruz? Evet arkadaşlar, bir yayının daha maalesef sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kaç tane yediniz?
80.
İyi yemişsiniz yine ya. Evet, yeni bir yayında tekrardan beraber olacağız. Şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun.